Çorum'un geleceğini yakından ilgilendiren Doktor Turan Kılıççıoğlu Stadyumu ve müştemilatını kapsayan yaklaşık 6 hektarlık alana yapılacak olan spor temalı millet bahçesi projesi için yürütmeyi durdurma kararı çıktı. Projenin durdurulması talebiyle Çorum İdare Mahkemesi'ne dava açan Belediye Meclis Üyesi Avukat Ahmet Özdel, Çorum Haber'e açıklamalarda bulundu.
Turan Kılıççıoğlu Stadyumu'nun yerine yapılan imar düzenlemesinin yürütmesinin durdurulmasına iptaline dair açtığımız davada mahkeme yürütmenin durdurması kararı verdi. Mahkeme kararının gerekçesi şudur. Şu alanda yapılacak ticaret olarak işaretlendi bu alan imar planında. Bu ticaret alanı olarak işaretlenmesinin imar mevzuatına, imar kanununa, şehrin ve şehirde yaşayanların çıkarlarına, menfaatlerine ve kamu yararına uygun olmadığını, planın teknik şartlara uygun olarak yapılmadığına karar verdi mahkeme. Bu nedenle tamamı yönünden yürütmenin durdurması kararı verdi. Mahkemenin bir başka gerekçesi de şu: bugüne kadar 10 yıllardır bu alanda kamusal sporlar yapılıyor. Ne yapılıyor? Burada Turan Kılıççıoğlu Stadyumu vardı. Turan Kılıççıoğlu Stadyumu'nda futbol maçları oynanıyordu. Buralarda açık sahalar vardı. Buralarda güreş eğitim merkezi vardı. Bunların tamamı bu imar planında yıkım kararı alındı. Zaten stadyum yıkıldı. Sadece kapalı spor salonu bırakıldı. İdare mahkemesi verdiği kararda dedi ki siz buraya sportif bir millet bahçesi yapıyoruz diye imar planlaması düzenlemişsiniz ama kamusal spor kısmını göz ardı etmişsiniz. Düzenlediğiniz imar planında ve yapmaya başladığınız millet bahçesinde kamusal spor alanları yok. Bu nedenle buradaki mahallenin, çevre halkının ve Çorum halkının çıkarına değildir bu iş. Bu planın iptal edilmesi gerekir diye yürütmenin durdurması kararı verdi. Şu hususu Çorum kamuoyuna açıklamak istiyorum. Avukat Teoman Şahin ve Avukat Ahmet Özdel olarak açtığımız bu davaların tamamında bu spor salonları, özellikle açık sahalar, açık sahaların eklentisi durumundaki bölümlerin yıkılmaması gerektiğini, bu kararlar yıkılmadan, yıkım yapılmadan yürütmenin durdurması kararı verilmesi gerektiğini ısrarla belirtmemize, ısrarla kamuoyu oluşturmamıza, ısrarla basın açıklaması yapmamıza rağmen aylarca idare mahkemesi bu süreci oyalamıştır. Buraların tamamının yıkılmasını, millet bahçesinin yapılmasına başlandıktan sonra yürütmenin durdurması kararı vermiştir. Bugünden sonra Çorum Belediyesi'nin yapması gereken husus şudur. Kanuna, Çorum halkının çıkarlarına, mahallenin çıkarlarına uygun, rant yaratmayan kamusal alanları, kamusal spor alanlarının yoğun olduğu bir imar planlaması düzenlemesi yapıp buranın tamamını yeşil alan, park ve spor tesisleri yapması gerekir. Bu artık yasal bir zorunluluk haline geldi. Sayın Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşkın ve belediye personeli dönem dönem buraya geliyor. Aslında burayı da biz yapmıyoruz, bakanlık yapıyor.
Bakanlığın yaptığı bir projeye bile kendileri yapmış gibi, yapıyormuş gibi Çorum halkına açıklama yapıyorlar. Çorum halkına şunu söylemek istiyoruz. Artık burada inşaat çalışması yapılamaz. İnşaat işlerinin durdurulması lazım. Park yapımının durdurulması lazım. Mahkemenin aradığı şartlarda bir imar planı yapıldıktan sonra, o imar planı kesinleştikten ve onaylandıktan sonra çalışmalara devam edilmesi gerekir. Bu nedenle Çorum halkının, mahallenin ve çevre halkın mutlaka duyarlı olması, bu süreci takip etmesi gerektiğine inanıyoruz ve şimdiden onların desteğini talep ediyoruz. Saygıdeğer Çorum halkı, bizim söylemek istediğimiz husus şudur. Burada devlet tiyatro salonu, altında Atatürk Lisesi, bu tarafta kapalı spor salonu varken şurada şu alana 8-10 dönümlük alana ticarethane yapılamaz. Çünkü burası hem trafik hem altyapı çalışmalarına, ticarethane yapılmasına engel. Kamuoyunun takdirine sunuyorum. Kamuoyunun bu süreci bizimle birlikte takip etmesini talep ediyorum.